Bamsı. Doğan da evleniyor. Gayrı sıra sendedir kardeş.
Bizim avradımız pusatımızdır.
Kardeşler, Tuğtekin Bey Banu Çiçeği bana verdi.
Allah!
Kardeşim benim, hayırlı olsun.
Ya kardeşim benim. Gözün aydın kardeşim, gözün aydın ha.
Madem evleniyorsun, düğün armağanını erkenden vermek isterim. Buyur kardeş.
Bu ne la?
Yeni pusatın.
Kardeş, şimdi Banu Çiçek Hatun seni talime salmaz. Turalı kardeşle talim edesin diye yaptı Turgut kardeşim.
Hayırlı olsun kardeş.